Herkese merhaba arkadaşlar. Ben F G A Mimarlık'tan Mimar Ecem. Teknik destek ekibine yeni katıldım ve ilk videomla karşınızdayım. Bu videoda SketchUp'a yeni gelen güncelleme iki bin yirmi bir nokta bir sürümünün yeniliklerinden bahsedeceğim. İsterseniz birlikte incelemeye başlayalım.
Bahsedeceğim ilk özellik Sticky Modifiers, yani yapışkan dönüştürücüler. Bu yenilikle birlikte Ctrl, Shift gibi değiştiricilere bir defa basarak çok fazla işlemi ard arda gerçekleştirebiliyoruz. Bu araçlara basılı tutma işlemini en aza indirip modelde daha çok öngörülebilir değişiklikler yapabiliyoruz. İsterseniz bunu bir örnekle inceleyelim. Mesela Move aracının kısa yolu M tuşuna bir defa bastıktan sonra Ctrl tuşuna basalım ve objemize tıklayalım. Konumlandırmak istediğimiz yere götürüp tıkladığımızda Move tuşunun yanındaki artı sembolünün durduğunu görüyoruz. Yani kopyalama işlemi hala aktif demek oluyor. Tekrar objemize tıklayıp sürükleyip istediğimiz yere bırakabiliriz ve kopyalama işlemini üst üste bu şekilde istediğimiz kadar gerçekleştirebiliriz. Önceki sürümlerde olsaydı Move aracı ile bir kere kopyalama işlemini gerçekleştirdikten sonra Move aracının yanındaki artı sembolü kaybolacaktı ve kopyalama inaktif olacaktı ve her kopyalamada kontrol tuşuna tekrar basmam gerekecekti. Bu da bize zaman kaybettiriyor. O yüzden bu yenilik bizim için çok önemli. Bu yenilikle birlikte daha az tuşa basarak ard arda kopyalama işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Yapışkan değiştiricileri bir de Erase aracı üzerinde inceleyeceğiz. Mesela şu şekilde bir serbest geometriye sahip bir çizimimiz var, modelimiz var. Erase aracının kısa yolu E tuşuna bir defa bastıktan sonra gelip çizgilere tıklıyorum ve o çizgileri sildiğini görebiliyorum. Bunu üst üste tekrarladığımda da işlemi tekrarlamış oluyorum. İkinci sahneye geçelim. Erase aracımız aktifken kontrole bir defa bastığımda yanında bu şekilde bir sembol oluşuyor. Ve çizgilere gelip tıkladığımda o kenarı yumuşattığını, smoothlaştırdığını görebiliyorum. Ve hiçbir yere basmadan üst üste çizgilere tıkladığımda bu işlemi ardı ardına gerçekleştirmiş oluyorum. Üçüncü sahnemize gelelim. Erase komutu aktifken Shift'e bastıktan sonra çizgilere tıklamaya başlıyorum. Ve bu çizgileri sakladığını, hide ettiğini görebiliyorum. Yine bu işlemi de, e, Shift'e bastıktan sonra hiçbir tuşa basmadan üst üste tekrarlayabiliyorum.
Şimdi alt tuşuna bir defa basıyorum ve sakladığım çizgilerin görünür hale geldiğini görebiliyorum. Bu çizgilere gelip tıkladığımda ise bunları unhide yani görünür yapmış oluyorum. Ee, Erase aracında da yapışkan dönüştü değiştiriciler bu şekilde kolayca işlem yapmamıza izin veriyor. iki bin yirmi bir nokta bir güncellemesinin ikinci yeniliği ise önceden kilitleme özelliğinin diğer araçlara da gelmiş olması. Artık çizgi, şerit ölçüsü ve taşıma araçlarıyla ilk tıklamadan önce yönümüzü kilitleyebiliyoruz. İsterseniz bunu örneklerle birlikte inceleyelim. Ee, ilk önce line aracıyla başlayacağım. Line aracının kısa yolu L tuşuna bir defa bastıktan sonra hiçbir tuşa basmadan yukarı yön tuşuna bir defa basıyorum. Ardından istediğim bir yere ekranda tıkladığımda bu aracın yukarı yönde yani mavi aksta kilitlenmiş olduğunu görüyorum. Tekrar tıkladığımda çizgim artık mavi aksta oluşturulmuş oldu. Aynı durum Move aracı için de geçerli. Move aracının kısa yolu M tuşuna bir defa basıyorum. Ardından hiçbir yere basmadan sol yön tuşuna bir defa basıyorum. Ve objeme tıklayıp hareket ettirmeye çalıştığımda yeşil aksta bunu kilitlediğini görüyorum. Tekrar tıkladığımda objem yeşil aksta hareket etmiş oldu. İsterseniz bunu tape aracında da deneyebiliriz. Tape aracının kısa yolu T tuşuna bir defa bastım. Ardından hiçbir yere basmadan sağ yön tuşuna bir defa basıyorum. Ekranın herhangi bir yerine tıkladığımda bu aracın da kırmızı aksta kilitlenmiş olduğunu görüyorum. Bu da ikinci yeniliğimiz. Bahsedeceğim üçüncü yenilik ise push-pull güncellemeleri. Bildiğiniz gibi push-pull itme çekme aracıdır. Bu araca ek olarak esnetme yani stretch özelliği de bu güncellemeyle birlikte eklenmiş oldu. İsterseniz bunu bir örnekle inceleyelim. Push-pull aracının kısa yolu P tuşuna bir defa bastıktan sonra alta basıyorum ve yanında bu şekilde bir sembol oluştuğunu görüyorum. Ardından bu yüzeye bir defa tıklayıp sürükleyip bıraktığımda esnetme işlemi yani stretch işlemini gerçekleştirmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi yanındaki sembol hala duruyor. Yani işlemim hala aktif. Bu yüzden tıklamaya devam ettiğimde bu işlemi ard arda gerçekleştirmiş oluyorum.
Push-pull'a gelen bu push-pull aracına gelen bu iyileştirmenin yanı sıra ön yüz oryantasyonunda da değişiklikler oldu SketchUp'ta. Artık SketchUp zemin düzleminde çizim yaparken ön yüzü yukarı baktıracak şekilde yönlendiriyor. Mesela onu da şöyle bir örnekle inceleyelim. Rectangle yani dikdörtgenin kısa yolu R tuşuna bir defa basıyorum ve bir yüzey oluşturuyorum. Baktığımızda ön yüzün yukarı baktığını görebiliyorum. Diğer durumlarda da SketchUp ön yüz kameraya bakacak şekilde yönlendiriyor artık. Bu da yeni güncellemenin güzel özelliklerinden bir tanesi. Sürümün son yeniliği ise layout güncellemeleri. Bunu da bir örnekle inceleyelim. Bildiğimiz gibi SketchUp Layout'taki görüntü alanının ölçek ayarları SketchUp model sekmesinin altındaki kameranın içinde bu panelden gerçekleştiriliyor. Bu yenilikle birlikte artık farklı çeşit girdileri layout kendisi ayrıştırabiliyor. Nasıl yani? bir bölü elli ölçek yazalım. Bunu farklı şekillerde de yazdığımızda artık bunu algılayabiliyor. Mesela bir feet eşittir elli feet şeklinde yazalım. Bunu da yine bir bölü elli ölçeğe çevirdi. Başka ne şekilde yazabilirim bu ölçeği? Virgül sıfır iki dersem mesela. Bunu da yine bir bölü elliye dönüştürdü. Başka aklıma gelen iki yüzde dedim. Yine bunu bir bölü elli ölçeğe getirmiş oldu. Bu şekilde farklı çeşit girdileri de kolaylıkla yazdığımızda ölçekleme yapabiliyoruz. SketchUp iki bin yirmi bir nokta bir güncellemesinde bahsedeceklerim bu kadar. Yenilikleri takip etmek ve eğitim videolarını izleyebilmek için f g a nokta com nokta t r'yi ziyaret edebilirsiniz. Teşekkürler.